Merhaba arkadaşlar, ben Jet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yoğun istek üzerine troll kulüplerinin basma serisinin ikincisiyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Gerçekten bu seriyi çok beğendiniz ve yüz elli yüz altmış like arası attınız. Ben yüz like istemiştim arkadaşlar ve bayağı fazla attınız. Bunun için hepinize sizden çok teşekkür ediyorum. Eğer diğer serinin gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden üç yüz like bekliyorum arkadaşlar. Biraz fazla istedim fakat bunun sebebi arkadaşlar gerçekten çok zor bir şekilde yapılıyor bu videolar. Bunun bilgisini vermek istiyorum. O yüzden toplamda üç yüz like bekliyorum. Ayrıca da güzel yorumlarınızı yazmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca de arkadaşlar şu anda Discord'da toplam yirmi altı kişi var ve bu yirmi altı tane güzel insan ile birlikte troll kulüpleri basacağız arkadaşlar. Ayrıca de arkadaşlar bu tarz videolara katılmak istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında link olacak arkadaşlar. Her neyse uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk kulübümüzdeyiz. Ee, bu kulüpte sanırsam çok farklı olaylar var. Hemen kulübe girmek istiyorum. Şu anda kimse girmesin arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi kulüp elli bir kişi, başkan yardımcısı aktif arkadaşlar. Kıdemli üye de aktif ee, ve birkaç üye de aktif sanırsam. Evet, birkaç üye aktif ve bazıları aktif değil. Fakat bazıları da aktif. Bu çok iyi bir şey. Şimdi sesteki dostlarım üç dediğim anda kulübe giriyoruz, tamam mı? Yani şu anda bir dakika, başkan şu an maçta mı? Hmm, baş, iki tane başkan yardımcısı aktif ve maçtalar. Maçın bitmesini bir kontrol edip ben geleyim arkadaşlar o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaş hala maçta, e, fazla da sohbetteki dostlarımızı, sesteki dostları bekletmek istemiyorum. Ve hemen kulübe basıyoruz. üç, iki, bir, dalın. Dal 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 dal. Of. Arkadaşlar chat'e yazın. E, baskın. Baskın yaz aga. Baskın, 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 baskın. Aynen öyle, baskın yaz chat'e. Baskın, baskın. Taş verin kardeşim bu nasıl sunucu diye yazın aga. Taş verin kardeşim bu nasıl sunucu diye yazın. Sunucu toplamda altmış yedi kişi oldu. Hemen başkanı kontrol etmek istiyorum şu anda. Bu videolarda çok eğlendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum bu videolarda. Başkan yardımcısı H G B Moruk. Aha başkan geldi. Hayda, başkan random atıyor. <laughs> Ha bu eski videolar. Bir dakika, eski yorumlarmış bunlar. Evet yani chat o kadar fazla ki yazamıyorum. Aynen Ucret Bs baskın baskın baskın. Hatta ben de yazayım. Taş verin kardeşim. Ee, Ucret Bs baskın. Aynen aynen dostlar, aynen. Muhteşemsiniz, harikasınız, süpersiniz arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar siz de eğer bu tarz videolara katılmak istiyorsanız Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki var, bilginiz olsun. Basın aga, baskın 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 baskın. Şu anda başkan yardımcısı veya başkan yazmaması bu beni çok üzdü. Ve aşağıda inemiyorum şu anda. Şu anda aşağı inemiyorum. Donuyor. Baskın baskın baskın. <laughs> Çok iyi ya. Ya arkadaşlar dolayısıyla aha bir dakika, yukarı yazdılar mı? Evet, küfür etti. Ee, arkadaş küfür etti. Arkadaşlar o zaman birazcık onları sinir edelim. Ağlayın falan yazalım. Ağlayın, ne bileyim. Ağlayın yazın, aynen. Ağlayın, ağlayın yazın. Küfür etmeyin ama ağlayın yazın. Ağlayın, ağlayın. Destur velet ne oğlum ya. <laughs> Arda ya. Ağlayın yazın aga, tamam, ağlayın ağlayın.
Başkan yardımcısı random atıyor. <laughs> Çok iyi ya. Aynen, daha sonra da YouTube Ucret Bs kardeşim videoda izlersiniz. Yaz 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 canım kardeşlerim yazın. Aa kulüpten atıyor. Hadi kulüpten atıyor lan. Arkadaşlar tamam, Ücret B S'den gelip yazıp çıkalım kulüpten. Arkadaş kafayı yedi. Ücret B S'den geldik yazıp çıkalım kulüpten. Ücret B S'den geldik YouTube'a. Aynen aynen aynen. Bir daha da kulüp kuracaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kadar kişi atması kabul edilemez. Utanmadan atıyor bir de ya. Aynen, Ücret B S'den geldik. YouTube'a Ücret B S olun deyin. Arkadaşlar şimdi diğer klanımıza geçelim. Umarım o da böyle biraz e, sinir olacaktır. Umarım. Ki böyle sinir etmeye çalışıyoruz arkadaşlar ve bunlarda da başarılı oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bazı arkadaşlarımızı bağlanıyorlar. Şimdi ikinci kulübümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci kulübümüzdeyiz. İkinci kulübümüzün ismini şu anda sansürlü bir şekilde görüyorsunuz. Bunun sebebi arkadaşlar kulübün ismini gerçekten çok küfürlü olması. Bu yüzden de bunu sansürleme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar ben ilk öncelikle bir kulübe girmek istiyorum. Ve kulüpte görmüş olduğunuz gibi şu anda kimse bir şey yazmıyor. Ve burada da Kaan kardeşimiz var. Kaan merhaba yazıyorum hemen. Ee, sunucu ismi neden böyle falan yazıyorum arkadaşlar. Evet, şu an ilk önce bir sunucunun ismini öğrenmek istiyorum. Hiç girdiniz falan yazıyorlar. Şimdi burayı basacağız arkadaşlar ve bir daha böyle abudik gubidik saçma sapan isimli kulüpler açacaklarını düşünmüyorum. Bu kulübü de kapattıracağız evvelallah. Tamamdır. Gereken kupa sıfır zaten. Arkadaşlar şu anda üçten geriye sayacağım. Umarım ki herkes kulübe girebiliyordur. İkinci etiket bilginiz olsun. üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. Dalın kulübe abi. Dal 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 dal. Allah ne verdiyse dalın aga. Yazın ki Allah belanızı versin yazın. Yemin ediyorum Allah belanızı versin. Allah belanızı versin de yazın aga ya. Yazın. Allah belanızı versin yazın. Allah belanızı versin yazın ya. Yazın aga ya. Allah belanızı ver yazın aga ya. Rezalet isme bak ya. Utan be kardeşim. Bu videoyu izleyen kardeşim utan be. Böyle isim mi konulur ya? Tövbe estağfurullah ya. İsme bak. Tabi siz sansürlü olarak görüyorsunuz ama ben bunu videoya koyarsam çünkü ne olur? Telif yerim. Yok telif yemem. Sarı dolar yerim ve bu videodan para kazanamam. Neyse burada boş yap. Allah belanızı versin yazın aga. Şu anda başkan bir utansana aga. Şu hale bak ya. Şu hale bakar mısın? İsme bak. Yavaş lan. İsminden bir utan be kardeşim. Bu videoyu sen de izleyeceksin. Sen de izleyeceksin bu videoyu kardeşim. Utan. Bak utan ya. Utan, yemin ediyorum utan. Arkadaşlar siz siz olun, böyle kulüplere girmeyin. İsme bak ya. Ayıp ya. Evet kulüpten atıyor utanmadan bile. Birazcık yazalım arkadaşlar. Allah belanızı versin yazın aga ya. Rezalet. Allah belanızı versin yazın aga ya. Yaz yaz yaz. Şu anda herkese atıyorlar. Ya bir şey demiyorum gerçekten ya. Yapacaksan adam gibi kulüp yap be kardeşim. İsme bak. Daha sonra Ücret Y T'den geldik kardeşim. E, pardon. YouTube'a Ücret B S yazın. Rezil olduğunuz yazın, çıkalım arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ee, Ücret B S'den geldik YouTube'a e, Ücret B S rezil oldunuz yazın. Bak şöyle YouTube'a Ücret B S rezil oldunuz yazın. Aynen aynen o prodüktör bir o karışım. <laughs> Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi ikinci kulübü de rezil ettik bu şekilde. Siz olun, bu tür kulüplere girmeyin. Ee, kulüpten de atıldım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sırada üçüncü kulübe geçelim. Umarız ki onda da küfür yoktur. Ee, şey farklı bir şey yoktur. Onda eğleneceğimizi düşünüyorum. Bakalım eğlenecek miyiz, eğlenmeyecek miyiz falan, bunları tartışacağız. Her neyse üçüncü kulübe geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu son kulübümüz. Ee, gerçekten kulüp aramakta biraz zorlanıyoruz ve aktif kulüp aramakta da gerçekten çok zorlanıyoruz. Bu son olsun. Diğer videoda arkadaşlar daha fazla kulüp olacak. Eğer bu video üç yüz like gelirse arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi e, başkan yardımcısı aktif diyecektim. Başkan aktif. Ve bana kıdemli üye verdiler arkadaşlar geldiğim gibi. Şimdi arkadaşlar burayı basacağız. Bakalım başkan ne diyecek. üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. Girin aga. Gir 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 gir. Kimse bir şey yazmasın. Kimse bir şey yazmasın. Selam, aynen. Selam, merhabalar, merhabalar canımın içi falan yazın. Aynen, çok güzel. Ama fazla yazmayın. Oo, başkan yardımcısı menüde yazın. Yaz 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 yaz. Baskın yazın. Baskın yazın. Taş çekilişi yok mu kardeşim, ben İrem'le. <laughs> Taş çekilişi yok mu kardeşim yazın. Yaz aga, ben de yazıyorum. Ben de yazıyorum. Taş çekilişi yok mu kardeşim? Yazın aga. Yaz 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 yaz. Ben de şuraya yazıyorum. Kulüp baskını. Ne ya? Oğlum ben niye böyle bir şey yazdım ya? Yaz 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 yaz. Baskın kardeşim. Şu an yukarı çıkamıyorum. Ünlü oldum ben. <laughs> Yukarı çıkamıyorum ya. Yukarı çıkmakta zorlanıyorum çünkü deli gibi mesaj geliyor şu an. Neyse. Kulübe yazın. Başkan bu nasıl maçtı be kardeşim yazın. Başkan nasıl maçtı bu ya? Nasıl bir maçtı ya? Adam gibi oyna falan yazın ya. Da yazıyorum ben de. Başkan bu nasıl maçtı? Başkan nasıl maçtı? Aynen. Başkanın yazmasını bekliyorum. Ama herkesi terfi ettiriyor. <laughs> Oğlum terfi ettirmeyeceksin ya. Başkan ne yaptın eyvallah. Taş vermeyen ev. Ne ya? Taş verin lan yoksa ücret evinizi basar keko. Y T çıkın başkan ünlü oldun. Başkan bir şey yazmıyor. Başkan çok tatlı çıktı. Başkan hiç kimseyi de banlamıyor. Başkan tatlı çıktı. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok fazla zorlandık. Hani arkadaşlarımızı toplarken falan gelme süreçleri ve onlar da çok fazla bekledi. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Ayrıca de arkadaşlar şurada Ali kardeşimizin olan bir videosu var. Tıklayarak onun videosunu izleyebilirsiniz. Burada da benim Ali abiyle yapmış olduğum röportaj var. Tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Ortada da YouTube kanalım var arkadaşlar. Ona da giderek abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.